Ağlarım, inlerim, bitmez kederim. Ben böyle hayata, hayat mı derim? Ağlarım, inlerim, bitmez kederim. Ben böyle hayata, hayat mı derim?
Gözyaşlarına hiç dayanamam. Buyurun, bir mendile ihtiyacınız var galiba.
Teşekkür ederim.
Neden ağlıyorsun? Anlatın, rahatlarsın. Hadi anlat, anlatın.
Annemi de babamı da aynı gün bir kaza sonucu kaybettim. Bir anda yalnız kaldım.
Gözyaşlarınızın nedenini şimdi çok daha iyi anlıyorum. Ama artık üzülmeyin. Ne yaparsınız, kader bu. Hiçbir zaman önüne geçilemiyor. Peki İstanbul'da ne yapacaksınız? Çalışacak mısınız?
Bilmiyorum.
İstanbul büyük şehirdir. Hele sizin gibi ilk gelenler için çok büyük. Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa hiç çekinmeden beni arayabilirsiniz. Buyurun kartımı.
Teşekkür ederim.
Sahi isminiz neydi?
Neşe.
Memnun oldum, benimki de Osman.
Oo, hoş geldiniz Osman Bey.
Fikret Bey nerede?
Fikret Bey kumarhanesinde efendim.
Hadi oğlum! Gene sıkı kara be! Bilek derler buna, bilek! Evet beyler, postalarınızı çıkın bakalım, postalar!
Posta çıkacak hal mi kaldı beyim?
Suyu sıkılmış limona benzedik.
Bu ne şans Fikret Bey!
Bu ne talih be!
Sizin de böyle şans melekleriniz olsaydı, sizler de kazanırdınız, öyle değil mi hayatım?
Öyle hayatım.
Ha. Hadi öpün bakalım şu zarları.
Şans vereyim sana.
Ha şöyle, hadi yavrum, kemik göster kendini!
Oo, hoş geldiniz. Seni bu kadar erken beklemiyordum dostum.
Bilirsin, sürpriz yapmaktan hoşlanırım. Buyur paranı.
Oo. Hmm.
Hadi bakalım, paranı aldım Fikret. Senedimi geri ver.
Hay hay. Kasadan senedi getir. Evet, paramı aldım ve gazino senin oldu. Ama istersen gene ortak olabiliriz.
Hayır.
Aa, ağlama artık yavrucuğum. Kendini helak ediyorsun. Üzme tatlı canını. Ne yapalım, kader böyleymiş.
Siz de olmasaydınız ben ne yapardım? Bu fakir halinizde bir de size yük olmak istemiyorum.
O da ne demek? Bunun lafı mı olur kızım? Allah'a çok şükür başımızı sokacak bir yerimiz, yiyecek de iki lokma ekmeğimiz var.
Sağ ol amcacığım.
Hadi hadi sen yemeğini ye bakayım, hadi çocuğum hadi. Hadi bakalım.
Ama gene de yarından tezi yok, kendime bir iş bulup çalışacağım.
Sen bilirsin yavrum, ama önce yemeğini bitir, bunu sonra konuşuruz. Hadi bakalım, hadi üzme beni, ye yemeğini bakayım. He? <laughs>
Demek Osman gazinosunu tekrar geri aldı ha?
Hı hı.
Peki parayı nereden buldu dersin?
Meçhul.
Desene gene kürkçü dükkanına döneceğiz.
Evet ama şimdilik güzelim. Ne pahasına olursa olsun o gazino gene benim olacak.
Söyle bakalım, işe önce nereden başlayalım?
Bence ilk yapılacak iş, gazinoyu yaşatacak iyi bir solist bulmaktır patron.
Haklısın. Peki bu solist kim olabilir?
Tabii ki Nermin.
Nermin mi?
Hı.
Hayır, olmaz o.
Ama niçin olmasın patron?
Unutuyorsun galiba filozof, Nermin Fikret'e bağlı. Fikret de bizi yıkmak ve tekrar gazinoya sahip olmak için her şeyi yapacaktır. Bize hiç Nermin'i verir mi?
Orası öyle. Yalnız bir şeyi unutuyorsun patron. Parayı. Hı. Nermin Fikret'i sevdiği kadar parayı da sever. Bir teklif etseniz.
Doğrusu cazip bir teklif Osman.
Seni de çok severim. Ama biliyorsun, ben Fikret'e bağlıyım. Hem ben kabul etsem bile Fikret ne der?
Fikret hayır der kızım.
Ah, gördün mü bak, hayır dedi. Ben biliyordum hayır diyeceğini.
Yanlış kapı çaldın Osman. Bu işi yürütemeyeceğini bilmelisin. Hem bir daha benim yıldızlarımı ayartmaya kalkma. İnadı bırak da devret gazinoyu.
Sana hayır dedim.
Pekala, sen bilirsin Osman. Unutma, nasıl olsa sonunda gene bana geleceksin.
Gidelim canım.
Gidelim.
Bu işin olmayacağını söylemiştim sana filozof.
Boş ver be patron. Üzme tatlı canını. Ha, bak aklıma ne geldi. Bir gazeteyle anlaşalım. Büyük bir ilan verelim. Yeni sesler arayalım. Bulduğumuz sese de bir reklam yaparız. Gör bak nasıl çalışacak gazinomuz. Ha? Ne dersin?
Olur mu dersin?
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk amcacığım. Ay.
Ne oldu? Bir iş bulabildin mi?
Hayır amca. Gezmekten ayaklarıma kara su indi.
Bu devirde iş bulmak hele bir kadın için çok zor.
Evet amca, çok zormuş.
Neyse, Allah'tan ümit kesilmez. Sabah ola, hayır ola. Hele çıkar şöyle üstünü başını bir kendine gel, hadi çıkar çıkar. Aa, gene başlama. Bırak şimdi ağlamayı. Seni böyle görmek beni de üzüyor. Hadi sil bakayım gözyaşlarını.
Amca!
Ne oluyorsun kızım?
Allah! Amca!
Ne oluyor kızım?
Amca! Bu mendil var ya bu mendil! Ah!